Veririz.
Bir kez daha Ankara stüdyomuza dönüyoruz. Bizi bu kez orada İpek Üniversitesi Tarih Bölümü Başkanı Profesör Doktor Kemal Çiçek hocamız bekler. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Hocam önce isterseniz Süleyman Şah Türbesi'nin e, neden Türkiye için önemli olduğundan bir başlayalım. Sonra bu yaşananlara gelelim.
Evet, şimdi e, birincisi Süleyman Şah e, Türbesi'nin olduğu alan bizim e, milli olarak toprağımız. Türkiye topraklarının bir parçası olarak telakki ediliyor. Dolayısıyla e, vatanın her karışı bizim için e, çok önemlidir, kutsaldır ve hiçbir şekilde bu kutsallıktan e, ve vatan toprağı olmasından taviz verilmemesi gerekir. İkinci bir şey, şimdi tabii ki bu türbenin e, tarihiyle ilgili, e, mensubiyetiyle ilgili e, çeşitli tartışmalar yapılıyor. Bu tartışmaların ben hepsinin boş olduğunu düşünüyorum. E, Süleyman Şah kim olursa olsun, e, Kutalmışoğlu Süleyman olsun veya Ertuğrul Bey'in e, babası Süleyman Şah olsun, hiçbir şey fark etmez. Önemli olan bu türbenin bulunduğu alanın uluslararası anlaşmalarla, e, Fransa ile Türkiye arasında yapılan e, itilafname ile bin dokuz yüz yirmi bir tarihinden itibaren ve daha sonra Suriye'nin tanıdığı anlaşmalarla Türkiye'ye devredilmiş olmasıdır. Burası nasıl Falkland Adaları İngiltere'nin İngiltere'den binlerce e, mil uzaklıkta toprağı ise, kilometrelerce uzaklıkta toprağı ise, burası da bizim sınırlarımızda bitişik olmayan ama Türkiye Cumhuriyeti'nin dışarıda kalmış son toprağıdır.
Hı hı.
Dolayısıyla biz e, tartışmalarımızı bu e, e, zeminde yürütmeliyiz. Yani bu Süleyman Şah Türbesi'nin e, şu veya bu şekilde e, tarihi e, olup olmadığı veya işte sanal bir türbe mi olduğu gibi tartışmalar bu bakımdan e, bence e, alakasızdır.
Yani bir e, Türk toprağı bu operasyonla bırakılmış oldu, değil mi?
E, tabii ki.
Bunu anlıyoruz anlattıklarınızdan. Ee, burada,
Kesinlikle efendim. Bakın e, bu bunun buyurun.
e, dolayısıyla da e, aslında türbenin mahiyetinden ziyade oradaki toprağı terk edip gelmiş olmamızın önemi var.
Dinliyorum sizi.
Çünkü toprak kaybımız söz konusu. Coğrafi anlamda da görünen odur ki ve tabii ki manevi anlamda çok kuvvetli dolayısıyla, değil mi?
E, tabii efendim. Yani şimdi ben e, İngiltere'de bulunduğum yıllarda bu Falkland Adaları üzerine İngiltere'de yapılan tartışmaları e, şahit olmuştum. Şimdi Falkland Adaları Arjantin'in hemen e, doğusunda İngiltere'ye ait e, adalar e, topluluğuydu biliyorsunuz.
Evet.
E, Arjantin orayı elde geçirmeye çalıştı. Ama ne yaptı İngiltere? Bütün donanmasıyla, askeri kuvvetleriyle, Amerika'nın yardımıyla gitti. Falkland adalarına tekrar bayrağını dikti. Burası dedi İngiltere'nin toprağıdır dedi. Şimdi bizim de benzer bir durum söz konusu. Bizim Suriye'de e, uluslararası anlaşmalarla toprağımız olarak kabul edilen bir e, yer orası. Ve bu toprağın hiçbir şekilde terk edilmemesi. Şimdi hükümetimizin yapmış olduğu e, açıklamalardan biz bu e, çekilmenin geri e, geçici bir çekilme olduğunu, şartlar düzeldiği takdirde tekrar e, döneceğimiz ifade ediliyor. İnşallah böyledir diyorum. Bu bizim en büyük temennimiz. E, bu vesileyle şunu da ifade etmek lazım. Yani tabii ki oradaki askerlerimizin güvenliği bizim için çok önemli.
Mutlaka.
Onların e, burnu kanamadan getirilmesi çok önemli. Orada İŞİD tehdidi altında yaşamalarına hiçbir şekilde müsaade edilmemeliydi. Ama yine de bir tarihçi olarak, tarihi eserlere ilgi duyan, saygı gösteren bir insan olarak e, türbemizi kendimizin e, bizzat yıkması da şahsen beni çok derinden etkiledi ve üzdü. E, keşke Türkiye gücünü gösterseydi, türbeyi yıkmadan topraklarına ayak basan kim olursa olsun veya oraya namlusunu çeviren herhangi bir güç nereden gelirse gelsin şiddetle cezalandırsaydı. Yani biz bu kadar e, savaş uçağını, bu kadar orduyu niçin besliyoruz? Eğer basit bir terör örgütü bizi çıkmaya mecbur edecekse topraklarımızdan, değil mi efendim?
Hı hı.
Yani böyle bir şey olabilir mi? Yani bugün Amerika'nın toprağı veya Fransa'nın e, okyanusun çeşitli yerlerinde adaları var. Herhangi birimiz gidip oraya bir şey yapabilir miyiz? Buna müsaade ederler mi?
Tabii.
Bir de şunu söylemek istiyorum bir tarihçi olarak. Tabii bu hükümetin yapmış olduğu veya devletimizin yapmış olduğu diyelim artık. Devlet sahiplendi çünkü. Devletimizin yapmış olduğu bu Şah Süleyman Şah Türbesi operasyonundan önce de hatalar yapılmış şimdi olduğu gibi. Şimdi şöyle düşünün, yani tamam eğim olarak Suriye bir baraj yapıyor ve bin dokuz yüz yetmiş üçte bize bir e, çağrıda bulunarak bu bölge sular altında kalıyor, türbenizi alın şuraya götürün diyor. Biz bence bunları o zaman da kabul etmememiz lazımdı.
Evet.
Madem ki biz bin dokuz yüz yirmi bir yılında bir e, Caber Kalesi'nin etrafındaki araziyi toprak olarak aldık. Orada hiçbir taviz vermeden kesinlikle bin dokuz yüz yetmiş üçte de çekilmeyi e, kabul etmememiz lazımdı. Çünkü yani şimdi eğim farklı bir şekilde olsaydı, yani Türk e, Türkiye bir baraj yapsaydı ve toplanan sular Suriye topraklarının bir kısmını işgal etseydi, Suriye bu baraja müsaade eder miydi? Bizim o zaman da bence böyle bir hata yapmışız. Ee, E, ve toprağımızın e, belirli yerden başka yere taşınmasına müsaade etmişiz. Şimdi aynı şekilde bir terör örgütü bize bu dayatmayı yapıyor ve biz bu hatayı ikinci defa yaparak toprağımızdan çekilmeye razı oluyoruz. E, bu İŞİD'in bize ikinci tokadı.
Şöyle,
E, onu da kabul etmek lazım.
tabii.
Çünkü bir de Musul Konsolosluğunu da biz aynı şekilde bunlara terk ettik.
Doğru.
Şimdi büyük devlet e, olmanın e, belirtileri değildir bunlar. Bunlar bir aciz, acizlik, acizlik politikası ve gerçekten de bu operasyonun bir başarıymış gibi gösterilmesi, hiç kimseye haber verilmeden, vermeden kaçtık gibi açıklamalar e, Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin e, vizyonuna ve Türkiye'nin e, bölgesel güç olma yolundaki iddialarına tamamen ters açıklamalar diye düşünüyorum.
Hocam şimdi az önce siz de belirttiniz. Ee, daha önce de taşınması hataydı zaten, ne olursa olsun Türkiye, Suriye olsa kabul eder miydi diye.
Kesinlikle.
Onun dönüşü şöyle bir şekilde gelmiş ama layabilirsek eğer tırnak içinde. Başka bir toprakla denk gelecek büyüklükte bir toprakla kapatılmış o açık. Yanlış olsa bile sizin deyiminizle. Bu sefer öyle bir anlaşma da yok. Sadece havada kalan, her şey yoluna girdiğinde döneceğiz yine oraya denilen bir durum söz konusu. Eşme'ye taşındı ora, şey türbe ama e, orası Türkiye toprağı olarak konuşlandırılmadı oraya türbe.
Evet.
Yani şu an öyle o açıkta askıda duran bir türbe ve e, yok olan bir toprak söz konusu e, göründüğü kadarıyla, bizim buradan gördüğümüz kadarıyla.
Tabii ki kimse... Tabii.
Değil mi?
Tabii ki bu manevranın çok büyük sakıncaları var. Birincisi, geçici de desek, uluslararası anlaşmalar, ses, sesim kesildi galiba.
Yok, geliyor efendim.
Ee, geçici de e, olduğunu söylesek, uluslararası anlaşmalarla bize verilen bir toprağı biz kendimiz terk ettik. Bunun geçici olmasını başta da söylediğim gibi şiddetle umuyorum. İkincisi, çekildiğimiz bölge terörist gruplar olarak ilan ettiğimiz P Y D, Y P G her neyse bölgesine denk geldiği ifade ediliyor. Böylece bu karşımızdaki e, sınırın öte tarafında e, meşruiyet mücadelesi veren yasa dışı güçleri biz meşru hale getiriyoruz. Bu da kesinlikle yanlış bir manevra ve e, Suriye ile ileride görüşmeler başladığı zaman bu yapmış olduğumuz geri çekilme manevrası aleyhimize kesinlikle kullanılacaktır.
Evet.
Yani Suriye'nin bunu atlaması mümkün değildir. Dolayısıyla tamam, e, oradaki askerlerin e, İŞİD tehdidinden kurtarılması gerekiyordu. Buna kesinlikle katılıyoruz.
Tabii.
Tamam, kutsal emanetlerin herhangi bir terörist saldırıda tahrip olmaması için getirilmesi gerekiyordu. Buna da e, kabul ediyoruz. Ama vatan toprağının hiçbir şekilde terkine dair herhangi bir ne açıklama yapılması lazım ne de gecekonduvari Suriye sınırı içerisinde toprak parçaları çevirerek kendi kendimize e, yine uluslararası açıdan meşruiyetimizi e, sorgulanmaya vesile olacak adımlar atmamız lazım. Bunlar e, son derece yanlış ve bizim o e, taşındığımız yerde e, kalıcı olmamıza darbe vuruyor. İlerideki yıllarda bunlar görüşmeler yapıldığı zaman ayağımıza dolanacaktır. Bunu göreceğiz.
Şimdi e, Suriye yapılan bu operasyonla ilgili aslında Suriye'ye açık bir e, savaş, Suriye tarafından görüldüğünde açıkça bir savaş gerekçesidir e, dedi. E, fakat biz bu şekilde karşılık vermeyeceğiz ifadelerini kullandı Suriyeliler, Suriye tarafı. Diğer yandan e, Türkiye Y P G ile hiçbir şekilde bir e, terör örgütleriyle hiçbir şekilde bir anlaşmamız olmamıştır, işbirliğimiz olmamıştır açıklamasını yapıyor. Ancak terör örgütleri ısrarla beraberdik, üç kilometre kalaya kadar da yol gösterdik onlara diyor. Yani çok çelişkili açıklamalar var.
Aynen.
Bir yandan Libya e, Türk iş adamlarına kapılarını kapatıyor. Mısır'la ilişkimiz belli, işte Suriye belli, Irak belli hatta merkezi hükümette baktığımızda. Türkiye'nin e, Orta Doğu politikası e, bu zamana kadar bu kadar e, ilişiksiz olmuş muydu ya da işte e, bu kadar karşısındakilere ters gelen, karşı taraftan da olumlu e, karşılanmayan cinsten, olumlanmayan cinsten olmuş muydu hocam?
Tabii ki böyle bir şey olmamıştı. Şimdi Türkiye bir e, Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiş bir devlet olarak uluslararası ilişkilerini düzenlerken muhatap olarak devletleri ve o devletlerin halklarını bir bütün olarak almak zorundadır. AK Parti hükümeti maalesef uluslararası ilişkilerde, e, ilişkilerde devletleri ve devletlerin içerisindeki e, devletin mensubu olan milleti e, muhatap almak yerine oradaki belirli grupları, mesela Filistin'de Filistin halkını muhatap almıyoruz, Hamas'ı muhatap alıyoruz.
Evet.
Hamas'ın muhalifleri Filistin'de var. Peki onlar da bizim e, muhatabımız değil mi? Yine aynı şekilde Libya'da iki, yani çeşitli gruplar var. Bir grupla temasa geçiyoruz, öbürünü e, muhatap almıyoruz. Halbuki bizim için önemli olan oradaki iç siyasi çatışmalar değildir. Bizi hiçbir şekilde oradaki siyasi çatışmalar, yok efendim e, Filistin Kurtuluş Örgütü, Hamas bilmem ne, bizi ilgilendirmez. Bizim için ölçü e, Filistin halkıdır, Libya halkıdır, Suriye halkıdır.
Evet.
Şimdi e, bu biz bu şekilde bir politika yapmayıp mezhepçilik yaptığımız için birçok ülkeden e, dışlandık ve Türkiye'nin Orta Doğu politikası şu anda benim kanaatime göre tamamen iflas etmiştir. Yani e, Orta Doğu'da e, Doğru dürüst ilişki kurabildiğimiz küçük birkaç tane e, devlet kalmıştır. Onun dışında ki bütün devletlerdeki varlığımız sona ermiştir veya sona ermek üzeredir. Bakın en sonda biliyorsunuz Yemen'den Türkiye bütün elçilik mensuplarını toplayarak çıktı.
Evet.
Ve halbuki Yemen eskiden yani Amerikan düşmanlığı vardı, İngiliz düşmanlığı vardı, Avrupa veya Hristiyan düşmanlığı vardı ama Türklere karşı hiçbir şekilde herhangi bir eylemin yaşanmadığı, Türk halkının dost olarak görüldüğü yer, yerdi. Ama siz orada da bir mezhep politikası güttüğünüz için e, tabii ki şimdi Şii, e, Şialar ele geçirdi, ülkenin yönetiminde söz sahibi oldular. Onlar sizi bir Sünni politika güttüğünüz için oradan uzaklaştırıyor. Türkiye Cumhuriyeti Yemen'de Türkiye Cumhuriyeti olarak politikalarını yürütseydi hiç kimse bizim elçilik mensuplarına zarar vermeyi aklından bile geçirmezdi. Çünkü geçmişte de böyle e, dönemler yaşanmıştır Orta Doğu devletlerinde, darbeler olmuştur ama Türkiye bütün bu darbelerden sonra ilişkilerini sağlıklı bir şekilde yürütmeyi başarmıştır.
Ne yapacak peki? Nasıl topa...
Bu e, mezhepçilikten bizim derhal vazgeçmemiz lazımdır.
Evet.
Türkiye anayasasında yazıldığı gibi demokratik, laik hukuk devletidir. Herhangi bir mezhebin e, devleti değildir. O de, mezhebin hima, e, himayesini üzerine alan bir devlet değildir. Biz halkları muhatap almalıyız. Çeşitli örgütleri veya hı hı. mezhepleri veya siyasi grupları değil. Aynı politika Mısır'da da e, yanlış yapılıyor. E, biz şimdi diyecekler ki efendim e, darbeci Sisi'yi bir destekleyelim. E, Pakistan'da da bir sürü darbe oldu yıllarca. Pakistan bizim en yakın müttefikimiz ve dostumuz olmayı başardı. Orada darbecilerden sonra iktidara gelen generaller ilk defa Türkiye'yi ziyaret ettiler. Hiç kimse bu politikayı sorguladı mı? Bir darbeciyle neden e, siyasi ilişki kuruyorsun dediler mi? Bu darbe vesaire neyse kötüdür. Demokrasiye aykırıdır. Biz bunları uluslararası arenada seslendiririz ama bu ne olursa olsun onların iç meselesidir. Onun için bizim karışmaya hakkımız ve bunun üzerinden politika yürütmeye hakkımız yoktur.
Yani Türkiye... Yani Türkiye aslında e, politik olamıyor diyebilir miyiz? Kendi e, görüşü doğrultusunda e, bir tavır takınıyor, dikte ediyor.
Tabii.
Dolayısıyla da arası bozuluyor. Çünkü kendi iç politikasında ne gütmek istiyorsa dışarıda da bunu görmek istiyor gibi bir durum mu var hocam ortada? Bu yüzden mi herkesle aramız bozuk? Ki Batı'yla da bozuk biliyorsunuz.
Tabii, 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 tabii. Yani tabii ki. Yani şimdi Türkiye hem batıda hem doğuda yalnız kaldı. Bu söylediğimiz gerekçelerden dolayı. Çünkü Türkiye bir bölgesel güç olmak için e, yola çıkmış. E, dış politikası buna göre şekillendirmeye çalışıyor. Ama henüz elimizde e, bu politikaları gerçekleştirecek bir enstrüman yok.
Bu e, bir blok içerisinde zaten yapılması gerekiyor. Yani bugün mesela Amerika Birleşik Devletleri Irak'ta hedeflerini gerçekleştirebildi mi? Gerçekleştiremedi. Ve kendisi süper güç olduğu halde bir koalisyon içerisinde bunu yapmaya çalıştı. Ama biz Orta Doğu'da koalisyon içerisinde bile bunu yapmıyoruz. Tek başımıza yapmaya çalışıyoruz her şeyi.
Evet, evet.
Yani olduğumuzdan büyük bir devlet e, girmiş gibi e, havaya e, giriyoruz. E, şartları zorluyoruz ve her defasında elimiz boş dönüyor. Mesela bugün bizim Libya'dan atılmamız gerçekten çok acıdır. Yani sadece maddi kayıplardan bahsetmiyorum. Biz e, yani şöyle düşünün.
Tabii, tabii.
Yani Türkiye'nin kurucuları da dahil olmak üzere e, bizim e, insanımız bin dokuz yüz on birde İtalyanlar Libya'ya çıkartma yaptıkları zaman e, yaya olarak Mısır'dan Libya'ya bu toprakları savunmaya gittiler. Ve bu Libya halkı bunu biliyor.
Evet.
Sömürgecilere karşı, işgalcilere karşı Suriye, Libya'yı biz savunduk. Kanımızı, canımızı verdik orada. Ne oldu? Bütün Avrupa'nın Hristiyan güçleri vesaire orada duruyor. Müslüman Türk, Türkiye Libya'dan e, sınır dışı ediliyor. Hatta bırakın e, topraklardan, hava sahamızdan bile Türk uçağı geçmesin e, mertebesine geliyor. Yani bütün bunlar, e, tekrar etmek istiyorum, Türkiye'nin izlediği halkları değil, partileri, mezhepleri muhatap alma politikasının bir sonucudur.
Onlar da şey diyorlar.
Bu politika yanlıştır. Bundan derhal e, vazgeçmemiz lazım. Bizim e, başka ülkelerin iç işlerine karışmaya hakkımız yoktur. Karışırsanız işte böyle pılınızı pırtınızı toplar, çıkar gidersiniz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kemal Çiçek. Ee, sevgili hocamız İpek Üniversitesi Tarih Bölüm Başkanı Profesör Doktor Kemal Çiçek'ti.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, değerli konuğumuz ve Türkiye'nin dış politikası ve hala hazırda yaşanan Süleyman Şah krizine ilişkin değerlendirmelerini